Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Türkiye'nin günlerce konuştuğu Şiar Kılıç cinayetinde adalet günü geldi çattı. Müge Anlı'nın programında geçtiğimiz Nisan ayında annesi ve annesinin sevgilisiyle yaşadığı evde yanarak şüpheli bir şekilde ölen 9 yaşındaki Şiar Kılıç'ın cinayete kurban gittiği ortaya çıkmıştı. Şiar Kılıç'ı annesinin birlikte yaşadığı Hami'nin öldürdüğü, annesinin de bu durumu gizlediği ortaya çıkmıştı. Kocaeli ilçesi Karşı Mahalle Gökçekız Sokak'ta 28 Nisan'da meydana gelen yangında 9 yaşındaki Şiar Kılıç hayatını kaybetti. Baba Samet Kılıç oğlunun ölümünün şüpheli olduğu iddiasıyla Müge Anlı ve ekibinden yardım istemişti. Programa katılan anne Gülüzer ve birlikte yaşadığı sevgilisi Hami çocuğun yangından önce öldürüldüğünü itiraf etti. İtiraf üzerine anne ve sevgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alınarak Sakarya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edilmişti. İki şüpheli Sakarya'ya getirilirken Hami'nin erkek kardeşi Yasin ve annesi Emine de gözaltına alınmıştı. Polisteki sorguları tamamlanan 4 şüpheli çıkarıldıkları mahkemece 3 gün önce tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. İstenen cezalar: Anne Gülüzer hakkında olası kastla yangın kullanarak alt soy olan çocuğu öldürmek suçundan müebbet, yardım veya bildirim yükümlülüğü yerine getirmeme suçundan 1 yıl ve suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan 6 aydan 5 yıla kadar hapis cezası istenilen iddianamede Yasin Kılıç ve Emine Kılıç hakkında ise olası kastla yangın kullanarak çocuğu öldürmek suçundan müebbet, yardım veya bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeme suçundan birer yıl ve suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan 6'şar aydan 5'er yıla kadar hapis cezası talep ediliyor. İddianamede diğer şüpheli Hami hakkında ise canavarca hisle eziyet çektirerek yangın kullanarak çocuğu kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet, çocuğa eziyet etme suçundan 3 yıldan 8 yıla kadar, beden veya ruh bakımından kendisini savunamayacak durumda bulunan çocuğa karşı silahla kasten yaralama suçundan 1 yıl 6 aydan 4 yıl 6 aya kadar, beden ve ruh bakımından kendisini savunamayacak durumda bulunan çocuğa karşı basit yaralama suçundan 6 aydan 1 yıl 6 aya kadar, çocuğu nitelikli cinsel istismara teşebbüs suçundan 4 yıl 6 aydan 13 yıl 6 aya kadar hapis cezası isteniyor. Sanıkların yargılanmasına bugün başlandı.